Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam. Gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.
Ah be Yusuf baba, bir öğretmedin şunu çalmayı ya.
Bak, bu ses konuştuklarımız. Bir de hiç söylemediklerimiz var. Bak dinle. Duyuyor musun?
Nasıl duyayım?
Kulağını açarsan duyacaksın. Ama önce kalbini açacaksın.
İyi de nasıl?
Bunu yeniden ağaç yapabilir misin?
Hayır.
Peki ağaçtan bunu yapabilir misin? Ha. İşte kalbin o ağaç. Aşk ise bu. Sen kendinden gövdesini çıkaracaksın. Bir başkası da gelecek, tel diye ömrünü gelecek. Ama en başta sen şu sazı eline aldığın zaman avucunun terini, gözünün ferini, kalbinin hızını benden saklamayacaksın. Yalnızca benden değil, kimseden saklamayacaksın.
Kasabaya Deniz diye bir kız gelmiş. Nagihan ablanın yanında çalışıyormuş.
Ee, hoş gelmiş, safa gelmiş.
Hiç gelmiş öyle işte. Öyle güzel, öyle hoş ki.
Şşş, bunları bana söyleme evlat, git ona söyle.
Ne söyleyeyim?
Kasabaya Deniz diye bir kız geldiğini. Hoş geldin demeyi unutma ama.